Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, Zilhicce ayımızın ilk on gününün özel zikirlerinden dördüncüsü. Hasbiyallahu ve kefa, semi'allahu limen da'a, leyse vera'allahi muntaha. Allah Azze ve Celle yeter ve kafidir. Allah Celle Celaluhu dua edeni işitir. Allah'tan öte varılacak hiçbir şey yoktur Celle Celaluhu. Bu dördüncü zikri yüz kere okuyanın bir melek alıp Rahman Teala'nın huzuruna koyar. Rahman Teala o anda onu okuyana nazarda buyurur. Allahu Teala'nın kendisine bir defa tecelli buyurduğu kişi ise asla bedbaht olmaz. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.